Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz kıymetli dostlar. Solana çok soruluyor. Solana ısrarla soruluyor. Özellikle bugün bazı haberler dolanıyor piyasada. Solana ETF'i onaylandı şeklinde. Bu konuda fikirlerim soruluyor arkadaşlar. Buyurun biraz Solana sohbeti yapalım. ETF'i konuşalım. Solana cephesindeki diğer haberleri konuşalım. Solana'nın desteklerini, dirençlerini, hedeflerini konuşalım. Nasıl konuşalım? Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden konuşalım. Tıpkı diğer videolarda da olduğu gibi. Ben dedim diye hiçbir coin'i almayın. Ben dedim diye hiçbir coin'i satmayın arkadaşlar. Evet, gelelim konularımıza. Bundan 2 gün önce Twitter'da paylaştık. Rex Osprey isimli bir yatırım firmasının sevgili dostlar, stake'de yapılabilen bir spot ETF onayı için SEC'e mektup yazdığından bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi bu daha önce SEC'e Solana ETF için başvurmuş. SEC bunların Solana ETF'lerini kabul etmemiş. Bunda şöyle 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 hatalar var deyip geri göndermişti. Bunlar da aldılar başvurularını. SEC'in eksik bulduğu, değiştirilmesini istediği yerleri tek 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 ince hesaplarla, ince ayarlarla değiştirmiş. SEC'in istediği kıvama getirmiş ve SEC'e tekrar başvuruda bulunmuştu. 2 gün önce de SEC'e bir mektup yazdılar. Resmi bir mektup tabii. Aşığın aşağı yazdığı mektup gibi değil. Biz ETF başvurumuzu yeniledik. Bütün hataları düzelttik. Sizin istediğiniz gibi yaptık. Bir problem var mı? Bir problem varsa bize söyleyin. Biz hemen düzeltelim. Siz bize bunu geri göndermeden diye. Ardından bu firmanın sevgili dostlar CEO'su bir açıklama yaptı. Hayırlı uğurlu olsun, ETF'imiz onaylandı. Hem spot ETF olarak kullanabileceğiz hem de staking tabanlı kullanabileceğiz dedi. Ne zamandan itibaren? Yarın değil öbür günden itibaren, çarşambadan itibaren borsada işlem görmeye başlayacak dedi arkadaşlar. Rex Shares ve Osprey Funds işbirliği ile. Acayip bir haber, 10 numara bir haber, 5 yıldız bir haber arkadaşlar. Çok güzel bir haber bu. Şimdi bakıyoruz, şöyle Solana'yı açalım arkadaşlar. Hemen ekranı da verelim. Solana da bu haberle beraber şak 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 yukarı 160 dolarlara kadar çıktı. Daha da çıkar mı acaba derken pat diye aşağılara 150 dolarlara, pardon 150 değil burası, 155'lere, 156'lara kadar geri çekildi. Niye? Niye geri çekildi? ETF geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz.
Ama SEC tarafına baktığımızda tık yok. Normalde ETF gelirse ETF'i SEC duyurur. ETF'imiz onayladık, hayırlı uğurlu olsun der. Bitcoin ETF'inde böyle olmuştu. Ethereum ETF'inde böyle olmuştu. Altın ETF'inde, gümüş ETF'inde ve diğer ETF'lerde hep böyle olmuştu. Ama bu sefer SEC herhangi bir şey söylemiyor arkadaşlar. CEO'ları, başvuruyu yapan CEO'nun kendisi söylüyor. Çarşamba onaylandık, çarşamba günü yayındayız diye. Piyasa sanki inanmadı gibi. İlk başta bir tepki verdi, yukarıya doğru gitti ama sanki inanmadı gibi. Şu an için elimizde sadece şu an saat gece yarısına ulaştık. Gece yarısına baktığımızda hala SEC tarafından evet biz bu ETF'i onayladık diye bir açıklama gelmedi. Ama CEO, şirketin CEO'su biz aldık ETF'i diye hazırlıklara başladı, konuşmalara başladı. Her tarafta konuşmaya başladı. Bu ETF önemsiz mi? Hayır, çok önemli arkadaşlar. SEC'in Solana Spot ETF'ini eğer onayladıysa onaylaması Ethereum ve Bitcoin'in ardından altcoin ETF'lerine kapıyı aralamış oluyor. Ne diyoruz? 1071 Malazgirt Zaferi diyoruz ya. Türklere Anadolu kapısı açıldı. Aynen öyle. Altcoin'lere ETF kapısı açıldı. Yeni bir dönem, yeni bir yüzyıl. Altcoin rallisinin başlangıcı gibi bir durum olur. Böyle bir olay arkadaşlar. Ama ne yazık ki SEC tarafından bir haber gelmiş değil. Beklemedeyiz. ETF onayı gelirse ne olur? Kurumsallar, şirketler, hatta devletler dahi SEC garantisiyle, bakın tırnak içerisinde arkada Amerika Birleşik Devleti garantisiyle gelip bu ETF'lerden satın alımı yapabilirler. Solana için ve diğer altcoin'lere de kapı açacağı için harika, olumlu, güzel bir haber olur. Ama şu an resmi bir açıklama gelmiş değil. Devam ediyoruz. Peki resmi bir açıklama değilse niye yükseldiğimize baktığımızda Robinhood borsasına bakıyoruz arkadaşlar. Robinhood borsası Amerika Birleşik Devletleri'nde işlem yapan bir borsa. Özelliği komisyon almaması. Alımlarda, satımlarda herhangi bir komisyon yok. Komisyon olmadığı için çok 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 tercih edilen bir borsa. İşlem hacmi bayağı bir yüksek arkadaşlar. Neredeyse Amerika'nın yarısı orada işlem açıyor. Sadece kripto para değil, normal hisse senedi dahi alıp satılabilen bir borsa, bir hayır kurumuna bağlı bir borsa arkadaşlar. Bu borsa yapmış olduğu açıklamada Solana'nın stake'ine izin verdiğini açıkladı bugün. Belki de biz o yükselişi, %3-4'lük yükselişi ETF'ten dolayı değil de belki de Robinhood'dan dolayı piyasa bir tepki vermiş gibi de olabilir. Dediğim gibi ETF tarafını sadece müdürümüz onaylıyor, CEO'muz onaylıyor, SEC tarafı sessiz. Ama Robinhood'dan gelen haberi Solana'nın stake yapabilirsiniz artık Robinhood borsasında haberini bizzat Robinhood'un resmi sayfası yayınladı. Bu da yine güzel bir haber. Bu arada ne oldu arkadaşlar? 27 Haziran'da bundan 3 gün önce Solana ağı geliştirme raporu yayınlandı. Yani Solana'nın bilançosu açıklandı bile diyebiliriz buna. Hani hisse senediyle karşılaştırdığımızda Solana Foundation ikinci çeyrek teknik raporunu paylaştı arkadaşlar. Ağda işlem sayısında %18'lik artış var. Harika, işlem sayısı artmış. NFT basımında %22 yükseliş. Oo, NFT sezonu geri mi geliyor acaba ki NFT bir önceki boğa Solana boğası NFT'ler sayesinde olmuştu. Daha sonraki de meme tokenlar sayesinde oldu. NFT'ler geri mi geliyor acaba diye bakıyoruz ve aktif kullanıcı sayısında da Solana ağını kullananların sayısında da %13'lük bir artış var. Ve bu artış özellikle GameFi tarafında ve DePIN projelerinde artış olmasına sebep olmuş. Ağın kullanımı genişlemiş. Bilanço 10 numara gelmiş diyebiliriz. Güzel. Artı ilaveten 25 Haziran'da sevgili dostlar Grayscaler'da bir rapor yayınladı. Bir yatırım, büyük bir yatırım firması Grayscaler, hiç duymayanlar için. Özellikle diyor ki 2025 yılının, içinde bulunduğumuz yılın 3. çeyrek portföy güncellemesinde Solana'yı öne çıkarmış, portföylerde mutlaka olması gerektiğini söylemiş. Ve Solana'nın geçmiş zamanlarda yapmış olduğu performansa, kurumsalların arkadaşlar bu Solana fonlarına olan ilgisine ve ağ içerisindeki düşük işlem ücretlerine vurgu yaparak bu raporu yayınlamış. Grayscaler al diyor. Ben al demiyorum. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Benim öyle bir yetkim yok. Ama Grayscaler'ın yetkisi var. Grayscaler al diyor. Başka ne oldu? Bir de 24 Haziran'a gidelim bilmeyenler için. 24 Haziran'da da Google Cloud'la Solana sevgili dostlar işbirliği duyurusu yaptı. Solana Labs ile Google Cloud arasında yapılan yeni işbirliği ile geliştiriciler daha hızlı indeksleme ve veri erişimine ulaşabileceklerini açıklandı. Bu da yine olumlu bir haber. Zincir üstü verilere baktığımızda balinaların yeniden Solana'ya göz kırptığını ve Solana birikimleri yapmaya başladığını görüyoruz.
DEX'lerdeki işlem hacimlerine bakıyoruz arkadaşlar. DEX ne demek hocam bilmeyenler için merkeziyetsiz borsa demek. O ne ya diyenler için küçük borsa diyelim arkadaşlar. İşin içinden çıkalım. Küçük borsa deyince kızıyorlar ama küçük borsa diyelim. Merkeziyetsiz borsa, kendine ait cüzdanı olmayan MetaMask üzerinden yapılan, genelde MetaMask üzerinden yapılan minik borsacıklara DEX borsalar diyoruz. Buralarda acayip derecede Solana işlem hacminde artış olmuş. Birileri çaktırmadan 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 buradaki Solana'ları topluyor. TVL miktarına baktığımız zaman TVL neydi? İçeriye kilitleme, stake'e yatırmalara baktığımızda da bu tarafta da kademeli olarak bir artış olduğunu görüyoruz. Solana'da alt desteğimiz 125-130 bandı, üst direncimiz de 165-170 olduğunu teknik olarak birazdan detaylı anlatacağım ama şimdiden ön bilgi olarak notlarımda olduğu için söyleyeyim diyorum ve fiyatlamalara, piyasalara, yani biraz daha rakam konuşmak için ekranımı veriyorum arkadaşlar. Piyasada durum Bitcoin 0.20 eksi, Ethereum %2.47 yükselmişken Solana 156 dolar 53 sentten işlem görüyor. Bugün bu haberlerle beraber %3.18 yükselmiş. Bu hafta %11 yükselmiş. Bu ay bir kazanç yok. Kayıp 0.80, çok az bir kayıp var. Ama yılbaşından beri alanlar %17.28 zarar etmişler. Biraz daha ayrıntı istersek hacim tarafına bakarsak düne göre hacim iki nedeni var. Birincisi bu haberler. İkincisi dün pazardı, hacim düşüktü. Bugün pazartesi. İki nedenden dolayı hacim düne nazaran %155 artmış. 5 milyar doların üzerine çıkmış Solana hacmi. Göstergeler Solana konusunda ne diyorlar arkadaşlar? Eğer Solana alım yapacaksanız hacim ağırlıklı ortalama 146 dolar 83 sentten geçiyor. 146 dolar 83 sent bölgesi bizim çok sağlam bir desteğimiz. 146'nın altında bir kapanış bizim stop olmamıza neden olur. Solana'dan bir alt olmaz. Solana ayıya girdi. Solana ölüyor, bitiyor, batıyor deriz. 146'nın üzerindeysek sesimizi çıkarmıyoruz. 146'ya kadar yağ sabır düşüşlerde. Güçlü bir yükseliş içinse basit hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmasını beklemekte fayda var. O da 167 dolar bölgesinden geçiyor. Solana 167 doların üzerine attığında güçlü yükselişler, roketler bekliyoruz. O zamana kadar da sabır. Solana'da alt destek 146, üst direnç 167. 167'nin üstü roket, 146'nın altı arkana bakmadan kaç, büyük düşüş geliyor.
Bu tarafta osilatörlere baktığımız zaman MACD de al vermiş, momentum da al vermiş. Bu tarafta bir sorun yok. Daha önce yaptığımız analizi tekrarlayalım. Teknik olarak baktığımızda, grafiğe baktığımızda büyük, kocaman bir çanağımız var arkadaşlar. Aslanlar gibi bu çanak 265 dolardan geçiyor. Bu çanağın, fincanın artık ne diyorsanız bir de kulbu var arkadaşlar. Bu kulp seviyesi de 100 dolarlardı. 100 dolarlara geldiğinde bas bas bağırdık. Al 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 diye alanlara ne mutlu. Geldi geldi geldi. 200 günlük hareketli ortalamaya takıldı ve tekrar kendine destek buldu. Şimdi 165 dolara gitmesini, buradan tekrardan bir backtest yapmasını bekliyoruz. Ama 165'in üzerine attıktan sonra işler kolay. İlk hedef 189, ikinci hedef 265, üçüncü hedef 371 ve bu fincan kulp formasyonunun hedefi 526 dolarlara gitmesini bekliyoruz Solana'nın orta vadede. Kısa vadede görünüme şöyle bir baktığımızda evet, güzel bir yükseliş oldu. Yukarıya doğru güzel bir hareketlilik oldu sevgili dostlar. Bu yükselişin tabii ki de devamını bekliyoruz. Ancak bir backtest'ten sonra, bir geri çekilmeden sonra. Şöyle baktığımızda 150 dolarlar görülüyor, 151 dolarlar görülüyor. 151 dolarlar, 150 dolarlara Solana tarafında bir geri çekilme bekliyoruz. Böyle bir geri çekilme olur ise güzel bir alım fırsatıdır. Solana'da ana yön yukarıdır arkadaşlar. Küçük bir geri çekilmeden sonra. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Bayağı bir 14 dakika falan olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu haberleri önce Twitter'da paylaşıyorum. Telegram kanalımda paylaşıyorum. Twitter'ıma ve Telegram kanalıma gelebilirsiniz. VIP grubunuz var mı hocam sorusunun cevabı vardır. VIP grubum ücretsizdir. Ekokripto ile alakalı Telegram, TikTok, ne varsa aklınızda hepsine tabii ki de gelebilirsiniz. Ama ücretsiz. Benim adıma birisi sizden para isterse benim sesimle, benim görüntümle, benim fotoğrafımla istese dahi ben değilimdir. Kimseye para vermeyin. Paranıza sahip çıkın. Hırsızın başını belaya sokmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.